İngilizce'de güzel bir kelime öğrenmek için bugünden A D iki bin yirmi, yani milattan sonra iki bin yirmi senesinden iki bin B C, milattan önce iki bin senesine, dört bin yıl öncesinin antik Mısır'ına uzanıyoruz arkadaşlar. From Word to World'e hoş geldiniz. Tarihte yapacağımız bu yolculuğa başlamadan önce bir bilgi paylaşmak istiyorum. Günümüzde kullanılan miladi takvim, Hazreti İsa'nın doğduğu yılı takvimlerin başlangıç yılı olarak esas alır. Fakat Hazreti İsa'nın doğduğu sene belli olmadığı için miladi takvimin başlangıç yılı bir January bir, yani bir Ocak bir senesidir. Miladi takvimin başlangıcı olan bir Ocak bir senesinden önceki tüm zamanlara B C, yani milattan önce denir. B C kısaltmasının B harfi before, yani den önce anlamına gelir. Arkadaşlar, kilo verme reklamlarındaki before, after sloganlarından before kelimesini çok iyi bildiğinize eminim. Before, den önce. B C kısaltması içerisindeki C harfi ise İsa anlamına gelen Christ isminin kısaltmasıdır. Yani kısacası Before Christ ya da B C dediğimizde İsa'dan önce, milattan önce demiş oluruz. Şu durumda düz bir mantıkla yola çıkacak olursak bir Ocak bir yılından sonraki tüm zamanlara da İsa'dan sonra anlamına gelen After Christ diye bir ibare kullanılması gerekir. Fakat vaziyet İngilizce'de hiç de öyle değil arkadaşlar. İngilizce'de milattan sonra anlamına gelen ekranda gördüğünüz A D diye bir kısaltma kullanılır. Bu iki harfin açılımı ise Anno Domini, Hazreti İsa'nın doğum günü anlamına gelen Anno Domini, Efendimizin gününde, Efendimizin günü olarak Türkçeleştirilir. Arkadaşlar, söz dizimi kuralına göre İngilizce'de bahsedilecek yıl eğer milattan sonra ise A D kısaltmasının sağ tarafına yazılır. Fakat mevzu bahis olan yıl eğer milattan önce ise B C kısaltmasının sol tarafına yazılır. Şöyle bir toparlamak istiyorum.
B C, Before Christ, milattan önce. A D, Anno Domini, milattan sonra. Ve şimdi Keops, Kefren, Mikerinos, yani arkadaşlar Mısır piramitlerinin yapımından beş yüz yıl sonrasına iki bin B C, milattan önce iki bin yılının Antik Mısır'ına gidiyoruz. Firavunların yaralarını tedavi etmek için, faranjitlerini dindirip öksürüklerini yumuşatmak için, yani kısacası onların sağlıklarına iyi gelmesi için Mısır halkı günlük yaşantılarının içerisinde bir de ilaç arayışındaydı arkadaşlar. Ve bir gün şans yüzlerine güldü. Özellikle bataklık kenarlarında gürleşen, çok güzel çiçekleri olan, daha önce hiç görmedikleri bir bitkiyle karşılaştılar. Bugün İngilizce'de mallow adı verilen bu bitkinin saplarını kullanarak firavunların sağlığı için ilaçlar yapmaya başladılar. Arkadaşlar, benim de sonradan öğrendiğim kadarıyla İngilizcesi mallow olan bu bitkinin Türkçesi ebe gümecidir. Hala şifalı ot niyetine evlerde pişirilen, yer yer suyu kaynatılıp sağlık niyetine içilen ebe gümecinden bahsediyorum. Mallow, ebe gümeci. O dönemlerde sadece tanrıların ve firavunların istifade ettiği, çocuklar dahil tüm Mısır halkının yasaklı olduğu bu bitkiyle ilaç maddeleri yaparken şifacı görevliler mallow yani ebe gömecinin sapının içinden geçen şekerli suyu keşfettiler. Ve o dönemlerde halk dahil olmak üzere herkes tatlı niyetine sadece bal yiyebiliyordu arkadaşlar. Ama Mallow'un yani ebe gömecinin saplarındaki şekerli suyu keşfettikten sonra Sweet Tooth, tatlıya düşkün olan firavunların ağız tatlarını yerine getirmek için saray mutfağında bir tatlı arayışı başladı. Tam burada bir bilgi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sweet kelimesi şeker demektir. Ve bugün diş anlamında kullanılan tooth kelimesi bin üç yüzlü yıllarda lezzetli yemek anlamında da kullanılırdı. Ve yine aynı yıllarda, yani bin üç yüzlü yıllarda tatlıya düşkünlüğü ifade edebilmek için şeker anlamına gelen sweet kelimesiyle leziz yemek anlamına gelen tooth kelimesi birleştirilerek sweet tooth, tatlıya düşkünlük anlamına gelen bu ibare lügata girmiş oldu. Hemen bir örnek cümle yapalım arkadaşlar. I have a sweet tooth. Ben tatlıya çok düşkünüm.
My brother has a sweet tooth too. Benim erkek kardeşim de tatlıya çok düşkün. Ve son bir bilgi. Sweet tooth ibaresi bir arada hızlı söylenecek olduğunda T'lerden bir tanesini atabilirsiniz. Sweet tooth. Tatlıya düşkünlük. Antik Mısır Sarayı'ndaki tatlı arayışına devam etmeden önce Bilgiseli köşesine geçebiliriz arkadaşlar. Bilgiseli köşesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bluetooth teknolojisinin ismini nereden aldığına bakacağız. İskandinav ülkelerinden İsveç merkezli olan Ericsson firması teknolojik aletleri kablosuz olarak birbirine bağlayan bir teknoloji geliştirdi. Farklı üreticilerin farklı ürünlerini, mesela Almanların Mercedes marka arabası ile Güney Kore'nin Samsung marka cep telefonunu kablosuz olarak birbirine bağlayan bir sistem. Ve bu yeni teknolojiye bir isim verme durumu gündeme geldiğinde Danimarka kralı olan King Harald, yani Kral Harold'un lakabı olan Bluetooth kelimesinde karar kılındı. Kral Harald uyumsuzluk halinde olan Danimarka kabilelerini bir bayrak altında topladı. Sürekli bir çatışma halinde olan Danimarka ve Norveç'i birleştiren King Harald, oğlunun da İsveç'i almasıyla İsveç, Norveç, Danimarka yani İskandinav Birliği'ni sağlayarak saygıya değer bir kral olmayı hak etti. Tarihten bir alıntıya göre Sweet Tooth olan, yani tatlıya düşkün olan King Harald, Kral Harold, Blueberry yani yaban mersini meyvesini o kadar çok seviyor ve o kadar çok yiyordu ki ön dişlerinden bir tanesi aşırı koyu mavi bir hal almıştı. Bu nedenle de kendisine King Harold Bluetooth yani Kral Mavi Diş lakabı verilmişti. Kral Bluetooth'un farklı farklı kabileleri birleştirmesiyle Ericsson firmasının farklı teknolojik aletleri kablosuz olarak birleştirmesi birbirine benzetildiğinden dolayı ve aynı zamanda atalarına duydukları saygıyı yaşatmakta kararlı olduklarından dolayı Ericsson firması bu ürüne Bluetooth ismini vermiştir. Bir zamanlar lezzetli yemek anlamına gelen ve günümüzde de diş anlamına gelen tooth kelimesini bu şekilde daha kolay aklımızda tutabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir başka bilgiselinde görüşmek üzere. Videoya dönebiliriz.
Firavun'un sarayındaki aşçılar tatlı arayışına devam ederken bataklık kenarında yetişen bu mallow yani ebe gömecinin şekerli su içeren saplarını bal ile kaynatarak lezizül aziz bir tatlı yapmayı başardılar. Bu şekerlemelerin o zamanki ismi neydi bilinmiyor ama Sweet Tooth yani tatlıya düşkün olan çocukların dahi bu şekerlerden yemesi yasaktı. üç bin sekiz yüz sene sonra A D eight hundred yani milattan sonra bin sekiz yüz yılına gelindiğinde Antik Mısır dönemini araştıran Fransızlar mallow bitkisinin şekerli suyunu yumurta akı ve mısır şurubuyla karıştırarak nefis, yumuşacık bir şeker elde ettiler. Fransızlardan hala bir ismi olmayan bu tatlının tarifini araklayan İngilizler mallow bitkisinin marsh yani bataklıkta yetiştiğini öğrenince marshmallow ateşte kızarmaya başladı arkadaşlar. Afiyetler olsun. Türkçedeki sap kelimesini İngilizce olarak sap telaffuz ettiğinizde bitki öz sıvısı anlamını elde edersiniz. Ve şöyle bir cümle kullanabiliriz. There is a lot of sap in marshmallow. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyetler olsun.